Arkey. Ben Arkey'i çok seviyorum. Onu deli gibi seviyorum Sultan. Ne olursa olsun onunla evlenmek istiyorum. Onu canımdan daha çok seviyorum.
Sen kocaman bir aptalsın. Aptal!
Alo?
Amca, hemen toparlan. Şehirden bir an önce ayrılmamız gerekiyor.
Ne? Bir anda ne oldu ki? Her şey yolunda mı Sultan?
Amca şu anda nedeni hiç önemli değil. Şu an eve gelmek üzereyim. Sen valizleri hazırlamış ol. Aryan'ı da hazırlarsan çok sevinirim. Ve lütfen kimse bana bu konuda bir şey sormasın. Tamam mı?
Ben onu gerçekten çok seviyorum. Onu deli gibi seviyorum Sultan. Neden geldin ki buraya? Senden kim gelmeni istedi? Git buradan dedim, duymuyor musun? Her şeyimi kaybettim. Git! Arkey bak. Sana yalvarıyorum, bir kez dinle beni.
Ben burayı bütün sabah kendim süsledim. Her şeyi ellerimle yaptım. Senin için süsledim. Bu mumlar, bu çiçekler, hepsini ben getirdim. Evliliğimizin ilk gecesi için. Senin için. Sen orada odanda beni kendince aşağılarken, bu Arkey aptalın teki derken, bense gerçekten de aptal gibi uğraştım. Bu odayı senin için süslemekle uğraştım. Senin için. Ben seni ne kadar sevdiğime, aşkımın büyüklüğüne ikna etmek için böyle uğraşırken sen benimle alay ediyordun. Sana olan duygularımla alay ediyordun.
Hayır Arkey. Hayır, yanılıyorsun. Beni dinle ne olur.
Dinledim zaten. Sultana söylediklerinin hepsini duydum. Daha ne söyleyeceksin bana? He? Daha ne söyleyebilirsin ki? Bu hayatta en nefret ettiğim insan odamdaydı. Üstelik bir de düğün günümde, en mutlu günümde onun orada ne işi vardı söylesene. Hem de evleneceğim kadının senin yanında. Söyle. Söyle Madhu. Ne yapıyor? Biliyor musun? Eğer gerçekten isteseydim onu orada öldürebilirdim. Sırf seninle konuştuğu için öldürürdüm onu. Ama sen orada durmuş ona beni anlatıyordun. O adama bizim aşkımızı anlatıyordun. Madhu, bizim aşkımız halka açık alanda sergilenen bir ürün değil. Herkesin istediği gibi izleyip keyfini çıkaracağı bir şey değil. Neden geldi o evime? Neden geldi diyorum.
Arkey, onun haberi yoktu. Fikrimi değiştirdiğimi bilmiyordu.
Aa, demek başta aldığın kararı biliyordu. Oynayacağın oyundan haberi vardı.
Ona ne dedin çok merak ediyorum. Ne olursa olsun geri adım atmam da dedin mi? Zayıf davranmayacağım demek bu muydu yani? O da yüzüne vurmaya geldi değil mi?
Arkey. Arkey. Sen onun bana sorduğu soruları duydun. Şimdi lütfen benim de ona verdiğim cevapları dinle ne olur.
Konuş.
Başta gerçekten de senden intikam almakta kararlıydım. Ama sonra daha fazla dayanamayıp...
Kararını değiştirdin. Neden? Bana acıdın mı? Baktın Arkey karşına geçmiş aşk dileniyor, sen de aşkımı ona vereyim mi dedin?
Arkey hayır.
O gece gittin. Bütün gece dışarıdaydın ve sonra birden geri döndün. Aklında sadece benden öc almak vardı demek. Beni mahvetmek istiyordun. Bana ihanet etmek istiyordun. Ve planına bir yerden başlaman gerekiyordu tabii.
Arkey.
Evet ya da hayır, cevap ver.
Evet.
O gece terastan atlaman da aslında yaptığın planın bir parçasıydı.
Evet.
Güvenimi kazanmayı öyle istiyordun ki bunu başaracak çok akıllıca bir plan yapman gerekiyordu, öyle değil mi? Çok iyi düşünülmüş, çok sağlam bir plan. Ne kadar gülmüşsündür, değil mi? Ben senin aşkından kendimi kaybedecek hale gelmişken, büyük yıldız Arkey kapanına çaresiz küçük bir fare gibi sıkışmışken çok güldün, öyle değil mi?
Hayır Arkey.
En az bir kez gülmüş olmalısın.
Arkey hayır. Hiç gülmedim. Çünkü bu benim için bir eğlence değildi. Baştan beri kendimi kötü hissettim. Senin paramparça olduğunu ve kendini kaybettiğini görmek beni de mahvetti.
Aynı anda hem aşk hem de nefret hissedilir mi? Ha? Zehir içen insan yaşayabilir mi?
Sadece şunu anlamanı istemiştim. İnsanın kalbi...
İnsanın kalbi kırıldığı zaman kendini parçalanmış hissediyor. Korkunç bir ihanetin pençesine düşmüş, yıkılmış hissediyor. Seni tüm kalbimle kutlarım Madhu. Tebrik ederim, başardın.
Ben de acı çekiyorum. Benim de kalbim kırıldı. Çok. Al işte. İstediğin şeyi hissediyorum. Şimdi mutlu musun Madhu? Ne tuhaf değil mi? Beni değiştirmek istiyordun. Ama değişen sen oldun. Arkey Madhu gibi olmayı başaramadı. Ama Madhu Arkey gibi oldu. Ben senin gibi içtenlikle sevmeye çalıştım. Ama meğer senin kalbin benim gibi seviyormuş.
Hayır Arkey.
Bayım.
Gittiğin yere bakmıyor musun? Koskoca insanı nasıl ezip geçiyorsun?
Özür dilerim. Sizi görmedim bayım. Çok daha dikkatli olmalıyım. Hadi kalkın. Yavaş.
Onda da kabahat var. Yolun tam ortasından yürüyordu.
Bir şeyler de içmiş. Bak ayakta duramıyor. Kafasını kaldıramıyor. İçkiyi fazla kaçırmış.
Evet, içmiş belli oluyor.
Hayır, ben sarhoş değilim. Aklımda, gayet başımda. Arabasının kornası yok muymuş acaba?
Bayım. Yaralı olabilirsiniz. Gelin sizi hemen bir hastaneye götürelim. Gelin hadi.
Sen para ver. Para. Ben kendimi tedavi ettiririm.
Nasıl ya?
Durun. Hey! Durun! Hey durun! Bekle! Dur! Dur! Hey! Dur!
Bırak! Bırak dedim.
Hey!
Arkey lütfen bana böyle arkanı dönme. Konuşalım ne olur. Arkey sensiz yaşayamam biliyorsun. <laughs> Ben sensiz yaşayamam. Nefes bile alamam. Sensiz mahvolurum. Seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun biliyorum. Değil mi?
Bu ihanetten sonra her ne kadar sonradan fikir değiştirdiysen de baştan öyle bir karar verebilmişsin. Benim Madhum benim canımı yakmak için bir plan yapmış. Bunu duyduğuma inanamıyorum ve kimseye de söyleyemem. Benim Madhum beni üzmek istemiş. Canımı yakmak, paramparça etmek. Benim Madhum böyle düşünemez.
Sadece düşündüm Arkey. Düşündüm. <laughs> Ama yapamadım işte.
Nefret. Bu olanlardan sonra sana karşı, sana baktığımda sadece nefret duymalıyım. Yüzüne her baktığımda sadece ihanetini hatırlamam gerek. Yalanını.
Arkey, tüm kalbimle özür diliyorum. Ben bir hata yaptım. Senin hakkında hiç böyle şeyler düşünmemeliydim. Gerçekten üzgünüm. Arkey, beni böyle bırakıp gidemezsin. Ben sensiz yaşayamam biliyorsun. Arkey, her şeyi unutalım. Yeni bir hayata başlayalım.
Madhu. Bir keresinde bana ne demiştin? Yeni bir hayata başlayacaksak ilk adım bir yalanla atılmamalı. Ne zaman? Ne zaman söyleyecektin bana? Bugün mü? Yarın sabah? Şimdi mi? Düğünden önce mi? Düğünden sonra? Kaç gün sonra? Yoksa asla mı?
Hayır Arkey. Biliyorum. Gerçeği sana çoktan açıkça söylemiş olmam gerekirdi. Ama
Ama. Amalar tehlikelidir Madhu. Bu şüpheler bir ilişkinin çoğu zaman sonunu getirir. Onu yok eder. Bana gerçeği en başta söylemen gerekirdi. Bunları şimdi son dakikada söylemenin nedeni ne peki?
çünkü seni kaybetmek istemiyorum. Ben seni kaybedersem kendimi, her şeyimi kaybederim Arkey. Özür dilerim.
Şimdi beni kaybetmiş olmadın mı?
Arkey. Hayır. Sen bana bunu yapamazsın. Her şeyi böyle bitiremezsin Arkey. Hayır. Şu anda beni bırakıp gidemezsin, hayır. Arkey, aramızda her şey bitmiş olamaz. Bitmedi değil mi? Söyle, lütfen söyle. Söyle bana, bitmedi değil mi?
Sultan, saatlerdir seni arıyorum. Neden açmıyorsun?
Eski sandık nerede?
Ne?
Şu eski sandık. Nerede o?
Ne arıyorsun Sultan? Aradığın ne? Eski fotoğraflara neden bakıyorsun şimdi? Neyin peşindesin anlamadım.
Amca, bunlar anı falan değil.
Ne? Ama o...
Raşit. O yaşıyor. Babam yaşıyor.
Trishna, Sultan'ı kaç kez aradım ama açmıyor işte. Gerçekten korkmaya başladım. Sen çekimden ne zaman döneceksin? Anladım, çok geç geleceksin. Peki bir sorsan biraz erken çıkmanın yolu yok mu? Tamam canım, sorun yok, sen işine bak. Ama benim oraya gitmem şart oldu artık. Her şeyle bizzat kendim ilgileneceğim.
Ara. Onu ara. Neredeler mutlaka bulmalıyız.
Ha, merak etmeyin teyze, arıyorum. Alo, Şahin, patron nerede? Senin haberin var mı yok mu? Duyarsan haber ver.
Karıcığım, ne acıklı bir durum öyle değil mi? Şimdi saat 7.30. Düğün 8.20'de. Ama sen üzülmek yerine gülümsüyorsun.
Bir de acı mı çekecektim? Benim için kutlama zamanı bu. Arkey ile Madhu hala eve dönmedi. Bu demektir ki Madhu Arkey'in hayatından tamamen çıktı. Henüz gitmediyse yeni skandallar kapıda demektir. Önünde sonunda gidecek o.
Siz durun.
Ben bakarım.
Bayan Padmini siz...
Rada.
Neredeler? Rishabh ve Madhu neredeler?
Bu da ne demek? Burada değiller mi?
Bayan Padmini, patronla yengenin arasında ne oldu? Biz de bilmiyoruz. Onu nereye götürdü bilmiyoruz.
Ne? Ama Bittu Arkey iyiydi değil mi?
Hayır. Aksine çok öfkeliydi. Kızınız Madhubala da ağlıyordu.
Aman Allah'ım. Madhu nerede? Rada. Durdurmadınız mı? Neden gitmelerine izin verdiniz? Neden durdurmadınız Arkey'i? Neden izin verdiniz?
Padmini, her şey çok çok hızlı oldu.
Arkey'in öfkeden delirdiği zamanlarda ona müdahale etmemek her zaman daha iyi.
Hiçbirimiz böyle...
Daha iyi öyle mi? Hepiniz sadece sizin için daha iyi olanı düşünüyorsunuz. Benim kızımı bir Allah'ın kulu düşünmüyor değil mi? Neden biriniz de kızımı düşünmedi? Arkey gibi birinin ona her şeyi yapabileceğini bile bile neden? Neden? Neden Arkey'e engel olmadınız? Neden durdurmadınız onu?
Padmini lütfen. Neden bu şekilde düşünüyorsun? Bir şey olmayacak. Madhu'ya bir şey olmayacak.
Bak Rada, Arkey senin öz oğlun. Senin için Madhu'ya bir şey olmayacak demek kolay. Ama benim için o adam şeytanın ta kendisi. O benim kızımın hayallerini yıktı. Kendine olan güvenini paramparça etti.
O Madhu'ya her şeyi yapabilir. Sen ona neden engel olmadın?
Padmini lütfen sakin olalım.
Sakin mi olayım? Eğer Madhu senin kızın olsaydı ve Arkey gibi bir canavar onu alıp buradan götürseydi sakin olabilir miydin? Bana nasıl sakin ol diyebiliyorsun? Sizler neden engel olmadınız? Kızım nerede benim? Lütfen arayın onu.
Padmini, kendine hakim ol.
Rada, bana kendine hakim ol diyeceğine sen biraz kendi oğluna hakim ol.